Kapsül Podcast Medya Bilincisi Bölüm otuz iki, Dünya genelinde öne çıkan diğer medya kuruluşları. iki. Dünyada çok çeşitli medya kuruluşları, haber, analiz ve eğlence içerikleri sunuyor. Bazıları belirli bölgelerde güçlü bir etki yaratırken, bazıları küresel çapta geniş bir izleyici kitlesine ulaşmayı başarıyor. Bu bölümde yine farklı bakış açılarıyla öne çıkan medya kuruluşlarını ve özelliklerini ele alacağız. bir. Financial Times, merkezi Birleşik Krallık, yayın dili İngilizce. Özellikleri: F T, ekonomi, iş dünyası ve finans alanlarında önde gelen bir haber kaynağıdır. Genellikle tarafsız bir perspektife sahiptir ancak iş dünyasına yönelik yayın yaptığı için ekonomik bakış açısı daha baskındır. Güçlü yönleri, finansal analiz ve iş dünyasına yönelik derinlemesine raporlar. Küresel ekonomiye dair güvenilir bilgiler. iki. The Economist, merkezi Birleşik Krallık, yayın dili İngilizce. Özellikleri: The Economist, küresel ekonomi, politika ve kültürel analizler üzerine yoğunlaşan bir yayın kuruluşudur. Genellikle liberal bir bakış açısına sahiptir ve serbest piyasa yanlısı görüşleriyle bilinir. Güçlü yönleri, karmaşık küresel meselelerin anlaşılmasını kolaylaştıran net ve analitik makaleler. Uzun vadeli analizlere odaklanma. üç. C N N International. Merkezi Amerika Birleşik Devletleri, yayın dili İngilizce ve diğer dillerde edisyonlar. Özellikleri: C N N International, küresel haberlerde hızlı bilgi sağlayan bir platformdur. Özellikle kriz bölgelerinden canlı yayınlarıyla tanınır. Güçlü yönleri, hızlı ve geniş kapsamlı haber sunumu, görsel anlatımda güçlü bir etki. Eleştiriler, bazı durumlarda Amerikan politikalarına yönelik belirgin bir yanlılık göstermekle eleştirilir. dört. El País, merkezi İspanya, yayın dili İspanyolca ve İngilizce edisyon. Özellikleri: El País, İspanya ve Latin Amerika'daki gelişmeleri kapsayan en etkili gazetelerden biridir. Sol liberal bir bakış açısına sahiptir ve sosyal konulardaki analizleriyle dikkat çeker. Güçlü yönleri, İspanyolca konuşulan dünyaya dair derinlemesine haberler ve analizler. Avrupa Birliği konularına yönelik kapsamlı içerik. beş. Süddeutsche Zeitung, merkezi Almanya, yayın dili Almanca. Özellikleri: Süddeutsche Zeitung, Almanya'nın en saygın gazetelerinden biridir ve araştırmacı gazetecilikte önemli bir yere sahiptir. Genellikle merkez sol bir duruş sergiler. Güçlü yönleri, araştırmacı gazetecilikte üstün başarı, Almanya ve Avrupa siyasetine dair detaylı analizler. altı. The Wall Street Journal, merkezi Amerika Birleşik Devletleri, yayın dili İngilizce. Özellikleri: W S J, finans ve iş dünyası haberleri konusunda dünya çapında tanınır, daha muhafazakar bir editoryal çizgiye sahiptir. Güçlü yönleri, finansal analiz ve piyasa raporlarında uzmanlık, küresel iş dünyası için güvenilir bir bilgi kaynağı. yedi. The Sydney Morning Herald.
Merkezi Avustralya, yayın dili İngilizce. Özellikleri: Av- Avustralya'nın en köklü gazetelerinden biri olan The Sydney Morning Herald, ulusal ve küresel haberlere odaklanır. Genellikle tarafsız ve dengeli bir habercilik anlayışına sahiptir. Güçlü yönleri, Avustralya odaklı küresel haberler, çevre ve sürdürülebilirlik konularındaki yayınlar. sekiz. The Times of India, merkezi Hindistan. Yayın dili İngilizce. Özellikleri, The Times of India, Hindistan'daki en büyük ve en etkili gazetelerden biridir. Hindistan ve Güney Asya'daki gelişmeleri kapsar. Güçlü yönleri, Güney Asya bölgesine dair kapsamlı haberler, kültürel ve sosyal konulara özel önem verir. dokuz. Haaretz, merkezi İsrail, yayın dili İbranice ve İngilizce. Özellikleri, Haaretz, İsrail ve Orta Doğu'daki politik ve sosyal gelişmeleri ele alan bir gazete. Sol eğilimli bir yayın çizgisi izler. Güçlü yönleri, Orta Doğu analizleri ve insan hakları odaklı habercilik, derinlemesine incelemeler ve bağımsız yorumlar. on. Anadolu Ajansı A. Merkezi Türkiye. Yayın dili, Türkçe ve diğer birçok dilde yayın. Özellikleri, Anadolu Ajansı, Türkiye'nin resmi haber ajansıdır ve uluslararası haberlerde de önemli bir rol oynar. Bazı durumlarda hükümet yanlısı olarak eleştirilir. Güçlü yönleri, Türkiye ve çevresindeki bölgelere dair hızlı bilgi akışı. Çok dilli yayın politikası. Medya kuruluşlarını takip etmek için öneriler. Farklı perspektiflerden haber alın. Tarafsız bir görüş oluşturmak için farklı medya kuruluşlarını karşılaştırın. iki. Doğrulama platformlarını kullanın. Medya organlarından gelen bilgileri teyit etmek için FactCheck, Snopes gibi platformları kullanın. üç. Dijital yayınlara abone olun. Güvenilir kaynaklardan sürekli bilgi almak için dijital abonelik seçeneklerini değerlendirin. Okuma ve izleme önerileri: The Media and Modernity, John B. Thompson. The Fourth Estate, belgesel, medyanın gücü ve sorumluluklarına dair kapsamlı bir yapım. NewsGuard, haber kaynaklarının güvenilirlik derecelerini değerlendiren bir araç. Dünya genelinde öne çıkan bu medya kuruluşları, bilgiye erişim ve farklı bakış açıları geliştirme açısından zengin bir kaynak sunar. Ancak her medya organının kendine özgü bir çizgisi olduğunu unutmamak ve farklı kaynaklardan bilgi alarak daha dengeli bir perspektif geliştirmek önemlidir.